Yapıştır.
Abi tornistan ihtiyacım var.
Tekneyle üzerine gidiyoruz ama yine de yetişemiyoruz balığa. Eyvallah.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Gökhan abi bence sen önce bunu al.
Kuyruğunu bağla abi.
Kuyruğunu bağlamamız lazım.
Geçeyim ben. İster misin zıpkına? Ha? Abi Emre. Yavaş. Acele etmeyin.
Bekleyeceksin artık.
Alayım ben.
Yok yok.
Abi bu ne? Abicim bu ne?
Çok ses yapmayalım.
Bekle. Evi aldık yukarıya. İşte bu. Bakın.
Biz sabahtan beri bununla mı uğraştık?
Abi tutan iğneye bakın. Allah aşkına.
Yalnız. Bakın. İğne burada.
Abi en rahat öyle çıkar balık. Başka türlü çıkmaz ki.
Önce kuyruk. Aynen. Az daha gelsin. Az daha.
Haydi.
Az daha.
Kırma bir yerleri de.
Tamam.
Haydi.
Dur. Takılıyor.
Bak şöyle.
Dur hafif yan yatıralım.
Dur dur takılıyor. Heh.
Evet, sen oraya çekeceksin aynen. Dur.
Bak buraya öne gelsin.
Heh.
Heh. Vallahi mis.
At abi ipini.
Al ipini de.
<laughs>
Kapat abi. Abi şunu ip, ip, iple bağlay, bağlayalım ben.
Bir dakika dur.
Sen istersen şu taraftan çek biraz. Aynen oradan çek.
Onu bir de
Vallahi kapılar.
Yani çıkartması zaten başlı başına bir mücadeleydi. Taşıması ayrı bir mücadele. Üç kişi zor kaldırıyor.
kilo olarak yüz yüz on kilo civarındadır.
Daha önce bir balık tecrübeniz oldu mu böyle? Ağır.
Benim ilk, benim ben ilk defa balık görüyorum diyebilirim.
Yani
<laughs>
Dolap önüne diken denedik bayağı. Olmadı.
No frostmuş değil mi?
Hmm.
Mehmet Ali'nin artık yüzünü okumayacak. Artık telefon tamamen bana ait. <laughs>
Yemin ederim marka görse var ya abi garanti dışı bırakalım abi. Altına şey falan koyduk ama.
geçer yetmiş seksene. Geçer yetmiş seksene.
Var.
Dur şöyle yapacağım dur.
Aldım.
Bağla. Onu öyle kapak açılıyor.
Evet.
Tamam, bu iş oldu.
Oldu değil mi?
Tamam.
Valla sabah beşte e, vira bismillah dedik, yola çıktık. dört kişiydik, e, arkadaşlarımız vardı yanımızda. E, balık beş kırk beşte vurdu, sekiz kırk beşte tekneye ancak alabildik. üç saatlik bir mücadele. E, dört kişi şey yaptı, sürekli e, devir daim yaparak balığı çektik. Çünkü kol dayanmıyor yani. E, balık çıktığında yukarıya çatlamıştı, yani ölmüştü artık hayvan. E, biz kuzu takımı attık normalde. Kuzu balığına e, bugün planımızdaydı ama Orkinos denk geldi. E, Orkinos'un da Tarım ve Ormancılık İl Müdürlüğü'ne kaydı gerekiyor. E, şimdi dolaba koyduk balığı, yarın onun kaydını yaptıracağız. E, iznini almış olacağız balığın da. Durum böyle. bir seksen beş benim boyum, yanına yattığımda ben yattığımda benden uzun hayvan. Ee, yüz yüz on kilo civarında falan diye tahmin ediyoruz. Yaklaşık bizi bir beş altı kilometre sürükledi. Ee, Sıçan Adası'nın açığında vurdu balık. Beldibi açığında balığı ancak tekneye alabildik.